Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diliyorum. Ben Cici Biyoloji. Bugün de yine Gıcık Biyoloji serisinden bir video ile karşınıza geleceğim ama videoya başlamadan önce bir meramım var. Yani size bir açıklamam gereken bir şeyler var. E, şimdi YouTube'da e, kurbağalı bazı sayfalar var arkadaşlar. E, hani kurbağa benim tapulu malım değil ama e, tabii ki o yeşil kurbağa herkes kullanabilir. Ama o yeşil kurbağayı bir logo olarak, e, bir simge olarak, Cici Biyoloji'de bir slogan olarak e, yıllardır ben kullanıyorum. Yani kurbağayı e, ta Facebook'ta e, belki sekiz dokuz sene önce açtığım biyoloji sayfamda kullanmaya başladım. Hatta o fotoğrafı hiç değiştirmedim. Aynı şekilde devam ediyor. E, benzer fotoğrafların da başka sayfalarda olduğunu görüyorum. Yorumlarda bana o sayfayla sizi karıştırdığımızı söylüyorlar diyorlar. Benim o sayfalarla hiçbir alakam yok. Ama o sayfaların benim kurbağalarla alakası olduğu görülüyor. Ayrıca yine bazı sayfalarda benim çıkmış sorular olarak hazırladığım soruların yaklaşık bir gün sonra, iki gün sonra benim emek verip o çıkmış soruları sevgili arkadaşlar son on senenin soruları. Özellikle son on seri, seneyi ayarladım. Ve benden sonra çıkmış soru paylaşanlara bakıyorum. Onlar da son on seneyi ayarlamışlar. Ve sevgili arkadaşlar ben o P D F'leri aşağı koyuyorum ve o P D F'leri birileri aynı benim yaptığım şekilde o P D F'leri çıkarıyor. O P D F'lerdeki fotoğrafları alıyor ve çok güzel bir şekilde kullanarak video hazırlıyor. Ve inanır mısınız <laughs> arkadaşlar, insanlar benim hazırladığım P D F'ler üzerinden çektikleri videolar, benim çektiğim video bin beş yüz bin altı yüz izlenmiş. Başka A şahsı benim P D F'imdeki resimleri aynen almış. O kadar belli ki ben videoyu nokta nokta Mayıs'ta paylaşmışım. Karşıdaki şahıs nokta nokta artı iki Mayıs'ta paylaşmış. Yani benden iki gün sonra paylaşmış. Ve kişinin e, o videosu üç bin dört bin izlenmiş. Bu da çok garip bir şey. Ee, en hafif ifadesiyle ben buna emek hırsızlığı diyorum arkadaşlar. Bunun adı emek hırsızlığı. Ee, sadece emek hırsızlığı değil, fikir hırsızlığı var işin içinde. Ee, fikir çalma var. Ee, tabii bu beni çok umurumda değil ama e, öğrenciler, bakıyorum öğrencilerin de umurunda değil. Çünkü öğrenciler öğreneceği bilgiye bakar. Ya inanır mısınız, bazı sayfalara giriyorum arkadaşlar, adam soru çözümünü almamış, P D F'yi almamış sadece. O P D F'de çözdüğüm soruyu aynen çözdüğüm gibi çözmüş. Ancak bu kadar olur.
Ya tamam, insan insandan faydalanır. Meslektaşlar birbirinden faydalanır. E, bu konuda kesinlikle ben kapalı değilim. E, belki bu konuda en açık insanlardan biri. Meslektaşlar birbiriyle paslaşmalı, paylaşmalı, paylaştıkça güzel. Ama kurbağasına kadar da paylaşılmaz arkadaşlar yani. Yani bir sayfalarının adını Cici Biyoloji koymadıkları kalmış insanların. E, tabii bu konuda da dinleyenler varsa, bu arada bizim çocuk oyun oynuyor, oradan iletisi geldi, kusura bakmayın. Yani e, bu noktada arkadaşlar e, sizlere söyleyeyim yani benim o sayfayla, o sayfalarla hiçbir alakam yok. Benim hiçbir yayın eviyle alakam yok. Hiçbir yayınla alakam yok. Hiçbir başka biyolojiciyle alakam yok. Hiçbir okulla alakam yok. Ben M E B öğretmenim, M E B'de öğretmenim. Daha önce uzunca seneler özelde çalıştıktan sonra M E B'de çalışmaya başladım. Yani hiçbir özel kitapla, hiçbir markayla, hiçbir yayınla alakam yok. Kurbağa logosunu yaklaşık on bir on iki senedir kullanıyorum. Bundan çok çok önceleri e, sayfamın adı biyoloji Defteriydi. O biyoloji Defteri sayfasının sitesini almadan başkası <laughs> biyoloji Defteri diye say-, arkadaşlar site ismini alınca benden önce ben biyoloji Defteri sayfasının ismini değiştirip biyoloji, Cici Biyoloji olarak devam etmek zorunda kaldım hayatıma. Yani e, bu e, isimlerimin e, çalınması demiyorum. Ben, benden sonra kullanılması meselesinden muzdaribim. Yani sloganın kullanılması. Cici Biyoloji bile var arkadaşlar Instagram'da. Bakın Cici Biyoloji bile var. Yani o kadar <laughs> o kadar var yani. Cici Biyoloji bile var. Bırakın hani yani kurbağayı kullanılmasını bırakın. Kurbağa fotoğrafı benim e, kullandığım fu-, kurbağa fotoğrafın aynısı. Milyonlarca kurbağa fotoğrafı var. Arkadaş sayfasında benim fotoğrafın aynısını kullanmış. Ha, bu da üzücü. E, benim kanalım bu. Benim kanalım Cici Biyoloji'dir. Ben bir erkeğim arkadaşlar bu arada. Bayan değilim. E, Cici Biyoloji deyince millet bayan olduğumu anlıyor. Başka başka kurbağalı hesaplar benimle alakası yok. Tekrar ediyorum. E, ve bu noktada e, yani hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü herkes herkes istediği sloganı kullanabilir. Boş konuşun beş dakika ama konuşmak zorundaydım. E, beni dinleyen burada sürekli dinleyen insanlar var. Onlara e, açmak, konuşmak zorundayım bunu. E, kusura bakmayın. Bugünkü gıcık biyoloji konumuz arkadaşlar glomerulus kılcalı kaç katlı? Şimdi arkadaşlar ben glomerulus kılcalı ile alakalı şeyleri söylüyorum. Glomerulus kılcalına okul kitabı iki katlı diyor. Glomerulus kılcalına arkadaşlar şu an piyasadaki marjinal e, hocalar, marjinal derken M E B kitabı yanlış diyor diyen hocalar, sevgili arkadaşlar benim dediğim doğru diyen hocalar glomerulus kılcalına tek katlı diyor.
Ben ise glomerulus kılcalına arkadaşlar üç katlı diyorum. Ama glomerulus kılcalına üç katlı dememin sebebini de e, bu bahsettiğim hocaların hepsinin kullandığı ve bu kitaplara sanki bunların dediği kesin gözüyle baktığı bir kitap üzerinden giderek cevap veriyorum. Kitabın ismi, yazılışı Guyton <laughs> Hall ya da işte Guyton and Hall Tıbbi Fizyoloji kitabı. Bu tıbbi fizyoloji kitabına göre glomerulus kılcalı bakın ne diyor? Glomerüler kapiler zar. Zaten glomerulus kelimesi bilimsel olarak kullanılmıyor. Glomerüler kapiler. Kapiler kılcal damar, kılcal zarı. Glomerüler kapiler yani kılcal damarı, kılcal zarı, duvarı diğer kapiler membranlara yani diğer kılcal damarlara benzerdir. Yalnızca iki yerine üç esas tabaka vardır. Yani bu birçok hocamızın, benim de e, arkadaşlar muhalif olamayacağımız kitaba göre glomerulus kılcalı üç katlı. Bundan şüphemiz yok. Bakın glomerulus tabakası değil, glomerulus kılcalı. Hatta bu kitap diyor ki diğer kapiler membranlar gibi iki yerine değil diyor. Yani biz mesela e, kılcal damara ne diyor kitaplar, okul kitabı falan? Kılcal damar kaç katlı diyor okul kitapları veya tüm kitaplar? Tek katlı diyor. Ama bu kitap diyor ki kılcal damarlar tek katlı değil, iki katlıdır diyor. Ve solda da şekli vermiş. Kılcal damar diyor ki bir diyor endotel hücre tabakası yassı epitel dokudan oluşur. Bir de yassı epitelin şu dışındaki sevgili arkadaşlar bazal zar, bazal membrandan oluşur diyor. Yani kılcal damarlar tıpkı atar damar ve toplar damarlarda olduğu gibi arkadaşlar katlı bir yapıya sahip. Tek katlı yassı epitelden oluşmuyor. Yani kılcal damar hem bir tek katlı yassı epitel var, yani bunun adı endotel, hem de bazal zar dediğimiz o bağ dokudan oluşan bir yapı var. Yani kılcal damar aslında iki katlı. Kılcal damar iki katlı olunca zaten arkadaşlar glomerüler kapiler zarı dediğimiz glomerulus kılcalında bir de podosit dediğimiz üstte hücreler var. Onunla birlikte üç katlı oluyor. Hocam biz bundan sorumlu muyuz? Arkadaşlar keşke bunun cevabını bilebilsem ama inşallah soruyu hazırlayanların da kafasını karıştırmamışlardır. Çünkü piyasada e, bu akademik kitapları ciddi manada incelemeden, yazılanları ciddi manada okumadan, e, piyasaya verilen bilgilerden, yazılan kitaplardan dolayı gerek biyoloji dünyasının Y K S adına kafası karışmış durumda. İnşallah Ö S Y M sorularını hazırlayan kişiler ki bunların kim olduğunu bilmiyoruz. Yani kafası karışmamıştır. Kafası karışmamışsa siz okul kitabından düz gidin arkadaşlar. Okul kitabı ne diyor? Okul kitabı glomerulus kılcalı çift katlı diyor. Doğru mu? Doğru değil. Ama glomerulus kılcalı bir katlı diyen de doğru demiyor ki zaten. Glomerulus kılcalı zaten üç katlı.
Glomerulus kılcalı sadece endotelden oluşan tek katlı yassı epitel dokudan meydana gelmiyor. Ağzı podosit ve bazal membran. Hatta bu kitap diyor ki normal kılcal damarlar da tek katlı değildir diyor. İki katlıdır diyor arkadaşlar. Velhasıl kelam sevgili arkadaşlar, bu videoyu dertlenerek at, açtım size. Dertlendim. Neden dertlendim? Ya benim, ben tam net bir şekilde diyemiyorum ama yani benim paylaştığımdan iki gün sonra benim paylaştığım videoyu paylaşıp benim P D F'mde olan kadar soru paylaşıp sonra on senenin sorularını paylaşıp, çünkü on senenin sorularını ben, e, on sene denem yapılan sınavların hepsinden tek tek ayıklayarak hazırladım. Aynısını vermek, e, kurbağasına kadar kullanmak beni üzdü arkadaşlar. Yani üzüldüm. Neden üzüldüm? Ya emeğim alındı, emeğime z-, zayiat geldi diyeceksin. Yani bu emek bize para karşılığı mı geliyor? Hayır, ama insan sonuçta üzülüyor arkadaşlar. Bir şeyler yapıyorsunuz, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Fikrinize kadar çalınıyor arkadaşlar. Bunu Instagram'da çok yaşadım. Instagram'ı mesela şu an paylaşım yapmıyorum eskisi kadar. Ben eskiden çok Instagram'da sürekli paylaşım yapardım. Sürekli günde on beş yirmi tane not paylaşırdım. Fikirlerimden tutun da arkadaşlar, yani yaptığım notlara kadar birçok şeyin ciddi manada, e, alındığını, çalındı, çalındığını demeyeyim, yani kullanıldığını, kendi kitaplarına, kendi sorularında fikirlerimden sorular yazıldığını, e, ya da ne bileyim arkadaşlar tekniklerimden ya da ne bileyim işte tarzımdan, tarzımı bile, e, ko-, arkadaşlar aynı şekilde. Ya cici biyoloji ya. Ya Türkiye'de cici biyoloji kavramını ben benden önce kullanan insan olduğunu zannetmiyorum. Ama ilginçtir arkadaşlar, cici biyoloji bile, e, cici biyoloji kelimesi, lafzı bile çalındı. E, yani artık bu kadar olur diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Evet, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. E, hepinize iyi çalışmalar diyoruz.